Ne oldu? Gauri nerede? O iyi mi?
Kızım nerede?
Kızınız gayet iyi. Ama bugün burada olanlar bu okuldaki her çocuğun hayatını tehlikeye attı. Sizin kızınız Gauri köy muhtarına ateş etti. Bakın çok daha kötüsü olabilirdi. Kızınız burada. Silahı ateşleyen o.
Baba, yemin ederim ben bir şey yapmadım. Bunların hepsi Gauri'nin işi.
Gauri.
O, o yalan söylüyor baba. Silahı ateşleyen o. Beni babama şikayet etmeyi bırak artık. Babamı rahat bırak. O benim babam.
Hayır, o benim babam.
Hayır, benim babam.
Hayır, benim babam.
Sakin olun, kavga etmeyin.
Bu olmamalıydı Mahua. Rişna senin kızın. Neden bu kadar dikkatsizsin?
Sen çocuğuna bile sahip çıkamıyorsun. Diğerlerine nasıl çıkacaksın?
Okulda ateş edildi. Bu küçük bir sorun değil.
Mahua'nın kızı kontrolden çıktı.
Yeter. Rişna hakkında bir kelime daha duymak istemiyorum.
O benim babam.
Hayır, o benim babam.
Hayır, benim.
Benim.
O benim babam.
Hayır, o benim babam.
Kesin şunu. Çocuklar bakın, kavga etmeyi bırakın, tamam mı? Artık susun. İkiniz de. Şimdi burada ne oldu söyleyin.
Onu okuldan atın.
Atın onu okuldan. Onu burada istemiyoruz.
Onu burada istemiyoruz.
Gitsin buradan.
Buradan gitsin.
Gitsin buradan.
Bu kızı bu okulda istemiyoruz.
İstemiyoruz onu.
Sizce çocuklarımız buraya eğitim almaya mı geliyor yoksa birilerini öldürmeye mi? He? Onun babası bile yok değil mi?
Siz de kim oluyorsunuz ha? Ağzınızdan çıkana dikkat edin. Yoksa o pis ağzını ben kapatırım. Babasız bir çocuk hakkında nasıl böyle konuşabilirsin?
Öyle mi? Ama unutuyorsunuz, bu kız çocuklarımızın hayatını tehlikeye attı. Sizce bu doğru mu ha?
Bakın.
Efendim, bence yapmayın. Üstüne gitmeyin. Ayrıca söyledikleri doğru. Rişna'yı götürmemiz gerek efendim. Bence en iyisi bu.
Canım, bizimle gelmek zorundasın.
Baba, beni hapse mi götürüyorsun?
Hayır canım. Ben yanındayım. Merak etme sen. Sana bir şey olmayacak.
Yanımdaysan sorun yok.
Bayan Mahua, polisler Rishna'yı götürüyor.
Söyle bakalım, senin ailende kimler var ha?
Benim ailemde biricik annem var. Ve bir de sert halam var. Ve bir de babunyam var.
Babunya mı?
Babunya benim küçük keçim. O çok tatlıdır. Ama güzel annem kadar değil, biliyor musun baba? Benim annem senin gibi güçlü, çok kararlı ve güzel biridir. Kimseden korkmaz ve annem bana çok iyi bakıyor.
Rişna!
Eyvah, yaşıyor bu.
Rişna!
Söylesene canım, senin annenin adı ne?
Benim annemin adı...
Hey Aryanoğlu, sen burada ne yapıyorsun ha? Sen böyle küçük bir kızı tutukluyor musun yoksa? Ben bu köyün muhtarıyım. Bu kızı kim bu hale getirdi? Kim olduklarını hemen söyle. Onlara bunun hesabını hemen soracağım ve cezalarını vereceğim. Hangi vicdansız bu güzel kızı sorgular?
Hey, ne yapıyorsun?
Sakin ol.
Bırak elimi. Kızım içeride, içeri girmem lazım.
İçeri giremezsin dedim.
Neden? Bak, girmeme engel olamazsın. Çünkü sen içeri girmemi engelleyecek yetkiye sahip değilsin. Kuralları çok iyi biliyorum ben de. Hemen elimi bırak, oraya gireceğim.
İçeri giremezsin.
Bırak beni. Yoksa olacaklardan ben sorumlu değilim. Bırak!
Bir çocukları daha var ama yine de diğer çocuktan ümitlerini kesmedi bunlar.
Lütfen bırak da içeri gireyim. Niye anlamıyorsun? İçerideki çocuk benim kızım Rişna.
Ne kızı öldü ne de Mahua. Bugün kurduğum bütün hayaller yıkıldı. Bu sefer elimden kurtulamayacaksın Mahua. Seni de öldüreceğim, kıymetli kızını da.
Bak yenge, bugün yaşananlar için çok üzgünüm.
Yapma.
Rişna'nın bugünden sonra yaramazlık yapmayacağından oldukça eminim.
<laughs>
Hadi canım, seni evine bırakayım. Annenle de orada konuşuruz artık.
Bırak beni yoksa iyi olmaz. Bırak beni. Bırak.
Hey dur bekle.
Hadi durdur sana, içeri giriyor.
Aryan canım, bekle. Neden vaktini boşa harcıyorsun? Hadi eve git ve dinlen sen. Zavallı Gauri, o çocuğun sana ihtiyacı var. Ve bu yaramaz kızı da ben eve bırakırım Aryan. Ne de olsa ben bu köyün muhtarıyım değil mi ama? Ha? Hadi gidelim biz.
Yenge...
Hey dur bakalım. Demek ki polisi ittin öyle mi? Yazılı şikayette bulunacağım ve seni hapse atacağım.
Sen neler diyorsun? Bunu yapma lütfen. Lütfen anlamaya çalış. Ben sadece kızımın yanında olmak istiyorum. Bu yanlış mı? Ha?
Hiçbir yere gidemezsin.
Evet.
Kızı dışarı çıkar hemen, Mahua geliyor.
A, a, tamam. Canım, hadi annenin yanına git. Hadi acele et hadi.
Bak dinle, beni anlamaya çalış lütfen. Ben...
Anne!
Rişna. Rişna, sen iyisin öyle değil mi? Yaralanmadın değil mi? Çok şükür iyisin. Canım.
Anlamıyorum. Nasıl böyle bir şey olabilir ki? Gauri oyuncak silahını götürdü ama gerçek silahmış. Bu nasıl olur?
Oğlum, Gauri bir çocuk. Buradaki insanlar Gauri'nin arkadaşları. Tüm bunları anlamak onun zamanını alacak. Niye bu kadar endişeleniyorsun?
Hayır babaanne. O birine silah gösterip de tehdit edecek bir çocuk değildir. O zavallı Rişna'yı tutuklamak zorunda kaldım.
Bak Aryan oğlum, o küçük kız için endişe etmeyi bırak artık. Ben bugün onun icabına baktım. Senin yerinde olsam kızın Gauri'nin daha güvenli bir okula gitmesini sağlardım. Neden onun böyle çocukların okuduğu bir okulda eğitim almasını istiyorsun ki ha? Aa, sen ne dersin anne?
Önce o gözlüklerini çıkar.
Aa, tamam anne.
Baba. Hayır baba, ben başka bir okula gitmek istemiyorum. O okulda gerçekten çok iyi kalpli bir öğretmen var baba. Onu bırakıp başka bir yere gitmeyelim.
Bu kız da tam o aptal annesi gibi. Sanki bu ikisi benim planlarımı alt üst etmek için yaşıyor burada.
Söyle bakalım tatlım, sen neden bu kadar yaramazsın?
Hayır baba, istersen bunu bir de Kacal'a sor. Ben oyuncak silahla rolüme hazırlanıyordum baba.
Bu aptal kız her zaman başımı belaya sokuyor. Aryan hep benden uzak duruyor. Şimdi de iyi bir anne olmadığımı düşünürse o zaman benim yüzüme bile bakmaz.
Şimdi senin düşmanın, aa, yani şu küçük kızın gerçek annesi bir araya gelecek olursa bu evden atılırsın. Bak, şimdi sana acımaya başladım işte.
Ne saçmalıyorsun sen?
Aa, hayır saçmalamıyorum canım, gerçeği söylüyorum. Mahua hala hayatta. Ve eğer Mahua hayattaysa bence sen de gidip bavullarını toplamaya başlasan çok iyi olur. Aslına bakarsan kurduğun bütün hayaller yanıp kül olacak. Hem de sonsuza kadar. Hı? Üç kişi ikiden iyidir. Şimdi Kacal ne yapıp edip Mahua ile Aryan'ı uzak tutmak için elinden geleni yapacak. Benim de tam olarak istediğim şey bu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.